Öldürürüm ulan seni Allah'ın cezası. Gebertirim ulan seni ben.
Samir! Hayatının en büyük hatasını yapıyorsun ha.
O zaman bana hata yapmama izin vermeyin.
Karım nerede lan karım? Nasıl geldi oraya? Şerefsiz. Derdim benimle. Karımla derdin yok.
Sakın ol. Bak. Burada karın.
Başak. Geleceğim hayatım. Kurtaracağım seni hayatım, tamam mı? Korkma güzelim.
Bağlamak istemezdim ama senin karı biraz asabi.
Bak eğer ona bir şey yaparsan, kılına zarar verirsen.
Yeter. Geç bunları. Az çok beni tanıdınız. Kim olduğumu iyi biliyorsunuz. O Rıza müdür de iyi biliyor. Sen Engin, karını canlı istiyorsan İkbal'i bana getireceksin. Kimsenin canı yanmasın.